Arkadaşlar.
Gir gir.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Tamam.
Bugün Kerem Usta size bir video çekimi yapacak. Güzel bir araba, güzel bir arıza. Müşterimiz bayağı bir uğraşmış. Şimdi bakalım ne olacağız? Ne olacak? Arabayı göreceğiz. Kerem Usta inceleyecek diyorum.
Diyoruz. Arkadaşlar ben de selam vereyim. Şöyle ISO'yu bir ayarlayalım. Bakayım şöyle. Şöyle şöyle Fatih abi. Şimdi bir tane BMW'miz var. 320D. Kaç modelde abi bu?
F30.
F30 kasa. Şimdi aracımızda hava akış metre arızası var. Ben bunu sildim, teste çıktım, hala da devam ediyor. Hava akış metre dediğimiz zaman hava debi ölçer diye de geçer. Sanayide bir sürü, yani bunu dillendirebileceğimiz isim takabiliriz buna. Bu araçlarımızda özellikle dizel araçlarda ki benzinlilerin yenilerinde de var, çıkıyor. İçeri giren havanın kütlesini ölçüyor. Yani miktarına göre yakıt, işte turbo basıncı, EGR'den istenilen egzoz gazının geri dönüşümü, işte yanma bozukluğunu ayarlamak için bu tür şeyleri ayarlayan arkadaşlar hava basınç, aynı zamanda emme manifoldundaki basınçla birlikte haberleşerek aracın havasını, yani içine giren, piston hacmine giren havayı ölçen bir alet. <clears throat> Şimdi göstereceğim size nasıl bir arıza var. Ben bunu ilkten sildim, yola çıktım. Herhangi bir şey vermedi. Belirli bir miktar sonra verdi. Bu hava kütle ölçerleri bazen hava filtrelerini geç değiştirmekten dolayı arkadaşlar kirlenebiliyor. Şimdi bu araçla bunu değiştirmeyeceğim. İlk önce temizliğini göstereceğim ve hava kütle ölçerinin nerede olduğunu, nasıl olduğunu göstereceğim. Bir temizlik yapalım. Kurtaracak mı kurtarmayacak mı bilmiyorum tabi. Eğer video içerisinde arıza lambası yanarsa tekrardan, biz ortalama 2 saat içerisinde yandı bizde. Yanarsa bunu sizlere paylaşacağım ama yanmazsa da yapacak bir şey yok. Birkaç gün sonra gelir. Artık bu video içeriğini bu şekilde kapatırız en azından, ama hava kütle ölçerinin nerede olduğunu görürsünüz. Ya da neyle nasıl temizleyeceğimizi de görürsünüz. Belki çok kirli de çıkabilir, daha henüz sökmedim. Nasıl kirli çıktığını da görebilirsiniz. Ben şimdi cihazda size göstereceğim arıza kodu nedir, ne çıkmış diye, ne yani direkt okuyun diye. Kullanacağım cihazda büyük bir ihtimal soracak olanlar vardır arkadaşlar. Launch kullanıyorum. Biraz İngilizce, biraz Türkçe'ye çevirebiliyor. Böyle anlaşıyoruz. Bu yüzden de İngilizce kursuna gideceğim ama biliyorsunuz ki pandemiden dolayı kurslar şu anda verimli değil. Yani gitsek de sıkıntı çıkabilir. Ama İngilizce kursuna da gitmeyi düşünüyorum. Abdullah Usta dedi ki yeter lan dedi, git artık şu İngilizce kursuna. Her şey dedi İngilizce dedi getiriyorsun bana soruyorsun, millet mail atıyor dedi. Git biraz İngilizce öğren dedi. Onu da değerlendireceğim. Yani gitmem gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi ben fazla uzatmaya gerek yok. Direkt arızayı göstereyim sizlere. Ondan sonra yapacağımız işleme geçelim. Arkadaşlar launch arayüzü ve hata bu. Hava miktarı ölçümü. Ölçüm hava kütle ölçeri hesaplama olan hava kütle ölçeri oranının çok düşük diyor. Yanlış okuyor. Şu anda da mesela aracım BMW F10 Şöyle bırakayım şeyi, tabletimi. Hava kütle ölçerimi de göstereyim sizlere. Şu gördüğünüz malzeme genelde hava filtrelerinin çıkışlarında olur arkadaşlar hava kütle ölçerleri. Neyi söküyoruz abi? Sakin ol, sakin ol. Şimdi arkadaşlar bunu yerinden sökelim. Nasıl göründüğünü size ben göstereyim. Nasıl bir malzemeymiş. 5 tane haberleşme pimi, ken hattı vesairesi vesairesi var. Bunlara girersem beyniniz karışabilir. Ben sadece yapılan işlemi hani basit bir şekilde eğer arızalanmanız bundan yanarsa nasıl temizleyip test edeceğinizi göstereceğim. Söküp çıkartayım yerinden. Ondan sonra zaten çekime devam ederiz. Evet.
Hava debimetre.
Hava debimetre. Hava kütle ölçer. Nada böyle bir şey işte bu. Şimdi diyeceksiniz ki lan şuncacık şey <laughs> arabayı neler yaptırıyor ama yani buncacık şey arkadaşlar ciddi anlamda arabayı etkiliyor. Çekişini etkiliyor, gidişini etkiliyor, yolda giderken arıza lambasını yakıyor. Gitmiyor araba, kontağı kapatıp açıyorsunuz, normale dönüyor, tekrar gaz veriyorsunuz, gitmiyor. Bu tür şeyler yaptırabiliyor. Tabii bizim arabada şu an bu yok ama bunlar tabii ki de bazı farklı modeller ve markalar olarak değişiyor. Bosch'un ürettiği şöyle bir şey. Diyeceksiniz bunun pislik neresinde var? Yok. Yani pislik yok ama biz bunları balata spreyi ile yıkıyoruz. Tekrar yerine takıyoruz. Bir ihtimal kurtarma şansımız var. BMW kullanıcıları bilir. Bu parçalar yani küçük görünüyor ama maliyeti büyük. Onu söyleyeyim. Bakın mesela şurada OEM numarası var. Kendiniz bile internetten bakabilirsiniz buna ne kadar olduğuna. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu malzemeleri internetten sipariş edenler için söylüyorum. Bazen burayı işte arkadaşlarımız getiriyorlar. Tabii iyi niyetinden internette daha ucuza bulunabiliyor parçalar ama parçalar boş olarak görünüyor, imitasyon olabiliyor. Elektronik parçanın özellikle piyasada imitasyonu çok arkadaşlar. Bunu takıyoruz, 3 ay sonra bozulabiliyor. Mümkünse bunları tedarik ettiğiniz yerler arkadaşlar sağlam yerler olsun. Yani işletmeler, fatura kesebileceğiniz, fatura alabileceğiniz işletmeler olsun. En azından arkasında, malın arkasında durabileceği yerler olsun ki böyle problemler yaşamayın arkadaşlar. İnternette sipariş ettiğinizde gelebiliyor ama bazen yanlış gelebiliyor. Bazen de imitasyon mal çıkıyor. Bunlar da var yani piyasada. Yalan söylemenin hiçbir anlamı yok kimseye. Kimseyi kandırmanın bir anlamı yok. Tabii şimdi biz bunu temizleyeceğiz arkadaşlar ve yerine takacağız. Arızalanması giderse gidecek. Gitmezse arkadaşlar bu malzeme değişecek. Çünkü yanlış ve hatalı okuyorum diyor bu malzeme.
Bunu da şunu da söyleyeyim. Ben tabii çekime başlamadan önce tesisatını falan kontrol ettim. Tabii burada şimdi şöyle gördüğünüz üzere kablolar vesaire açık. Yıl bazında olduğu zaman, yani yılı geçmiş bir araç olduğundan dolayı eski bir araçlarda da bu tesisatın kopma ihtimali de olabiliyor. Biraz Türkçem bulandı anlatırken ama kopma ihtimali olabiliyor. Fare girmiştir, buraları yemiştir, buraya sinyal gelmiyordur vesaire. Bu da hava kütle ölçerine hata verdirebiliyor ya da iki tel kablo tutuyordur işte. Çalışıyor gibi gözüküyordur ama ölçümde hata veriyordur. Bu da yaşamadığımız olaylardan değil. O yüzden arkadaşlar bu kütle ölçeri değiştirmeden önce kesinlikle elinize bir ohmometre alın. Ki tamircilerde de çok nadir görünür bu işlemi yapmak. Ohmometre ile omajlarını ölçün. Yani biz burada o şekilde yapıyoruz. Abdullah Usta'nın omaj defteri var hatta. Hangi malzemenin ne kadar omaj verdiğini de gösteriyor. Buradaki gelen değeri de, buradaki gelen değeri de yazıyor oraya. Sonrasında böyle bir hata başımıza geldiği zaman onunla kıyaslamasını yapıyoruz. Ben de bunu sizinle paylaşayım dedim. Şimdi bunu temizleyeyim arkadaşlar. Yerine takayım. Sonra Sinan abi teste göndereyim. Bakalım herhangi bir problem var mı? Arızayı da silelim. Var mı yok mu? Çıkacak mı çıkmayacak mı artık bir sonraki videolarda arkadaşlar bunu sizinle paylaşırım zaten. BMW'nin hava akış metresini değiştirdim diye. Temizleyelim, takalım. Evet arkadaşlar, hava kütle ölçerini temizledik ve yerine taktık. Çocuk oyuncağı. Şimdi bir de bu launch'ı şöyle göstereyim size. Gerçekten çok kullanışlı bir cihaz. Çünkü şöyle üstüne bastığınızda, şöyle ara dediğinizde internette bu arızayla alakalı bütün videolar vesaire, veriler, yabancı siteler, cart curt hepsini çıkartıyor. O yüzden verimli bir makine. Şimdi hata kodlarını silelim. Kimse yok. Kimsecikler yok. Şimdi Sinan ustamı gönderiyorum teste. Ben çıkmıyorum.
Çıkacağız.
Sen bir teste git, arabayı biraz kullan, istop et, çalıştır vesaire.
Tamamdır.
İşlerin varsa onları halledebilirsin.
Tamamdır hocam.
Ondan sonra gelsin bakalım arıza lambası yanıyor mu yanmıyor mu. Sizinle paylaşalım ve videoyu kapatalım. Arkadaşlar makine teste gitti geldi. Şu anda bir daha çalıştırayım. Hemen şöyle sesini kısalım. Emniyet kemeri tak diyor. Bulunduğum yerde olduğum için takmayacağım. Yakıt diyor, bir şeyler bir şeyler. Bu ses zaten meşhurdur BMW'de. Glung, glung.
Şimdi burada yaptığımız işlem ve benim size göstermek istediğim işlem aslında neydi? Şimdi bazı elektronik parçaları böyle temizleyerek kurtarabiliyoruz. O yüzden hani kişiye maliyet çıkartmamak adına en azından deniyoruz. Çok fazla bir süre vaktimizi almıyor. Sizler de bunu deneyebilirsiniz. Tamirciniz de büyük bir ihtimal gittiğinizde bunu ilk deneyecektir. Yani sizin ustanız da bunu ilk deneyecektir. Temizlik deneyecektir. Abi kullan. İşte birkaç gün sonra gel ya da arıza lambası yanarsa gel. Bunu birkaç kere bu işlemi denedikten sonra baktı ki arıza lambası sönmüyor, o zaman değiştirir. Çünkü bu maliyetli bir parça. Yani 600 liradan başlayıp da 2000 liralara kadar gider. Giden bir parça, öyle söyleyeyim. Tabi diyeceksiniz ki ya bu BMW'de bu kadar pahalı değil. Ben marka model olarak söylüyorum şu anda. Yani geniş kapsamda bunu anlatmaya çalışıyorum. Şu anda bizim bu araçta yapmak istediğimiz bunu kurtarmaktı. Temizledik. Nasıl temizlediğimi çekemedim, özür dilerim ama balata spreyini o deliklerden içeriye sıkıp sonra hava tutup iyice güzelce kurutup tekrar yerine taktım arkadaşlar. Yaptığım işlem bu. Yani kurtarma operasyonu. Hava kütle ölçerinin kurtarma operasyonu da diyebiliriz. Tekrar aynı şekilde devam ederse bu hava kütle ölçerini değiştireceğiz. Yalnız şundan da bahsedeyim. Boş bir video olmasın. Volkswagen'lerde, çünkü biz Alman gruplarıyla hani VAG grubuyla daha çok ilgilendiğimiz için Volkswagen'lerde bazen iklim değişikliğinden dolayı arkadaşlar hava kütle ölçeri hata verebiliyor. Yani bu nasıl söyleyeyim size? Biz şu anda Samsun'dayız. Samsun'dan Ladik, yani rakım yükselttiğin zaman ya da oksijen ya da havayı değiştirdiğin zaman arkadaşlar araç şu hatayı verebiliyor. Hava kütle ölçeri hatalı ya da basınç hatalı. Ama ortalama 4-5 gün kullandıktan sonra arıza lambası birden kendi sönebiliyor. Ve o anki o ortamın havasına alışıyor araba. Bu sefer de merkeze geldiği zaman arıza lambası yakabiliyor. Bu tür problemler var. Bunun için hemen asılıp da gidip de hava kütle ölçerini değiştirmeyin arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Sonra verdiğiniz masraf boşa gitmiş oluyor. Elektronik parçalarda biraz bunlarda test edilmesi gereken malzemeler. Yani boş bir video olmasını istemiyorum. Herkes yani sonuçta kolay para kazanmıyor arkadaşlar. Durum bu. Ben arabayı çalıştırdım şu anda. Hemen şöyle ekranı göstereyim sizlere. Gördüğünüz üzere herhangi bir arıza kaydı vesairem yok. Bir ünlem işaretim var. Bu fardan dolayı, yani farda problem var. Ondan dolayı yanıyor. Onun haricinde şurada motor arızalanması yanması lazım. Şu anda yok. Herhangi bir arızamda Allah'a şükür yok. Kullanıldı, gelindi. Yani yaklaşık bir 10 kilometre falan yol gidildi araçla. Herhangi bir arıza yok. Bunu da bu şekilde anlatmış olalım. Yani burada hava kütle ölçeri değişmedim. Sadece temizledim, taktım. Onu içeriği olsun. Hani işte ya usta değiştirmedin de falan da filan da işte o çöp olacak da değiştirecek olan diyenler vardır. Ya da niye boş uğraşıyorsun diyenler vardır. Ama ben size boş gelebilir ama bu benim için dolu. Çalışma prensibim bu şekilde ve bu şekilde de devam edecek arkadaşlar.
Görüşmek üzere, hoşça kalın. Yine iliştirin yorumlara fırsat buldukça, ya ben daha çok içerik üretmek, hani insanları bilinçlendirmek için zaman harcıyorum. Bu yüzden arkadaşlar bu tür işlerde geldiği zaman hani size içerik üretiyorum. Atıyorum bazen yorumlara cevap veremiyorum. Bazen işte vaktim oluyor. Vaktim oldukça yorumlara cevap verebiliyorum. O yüzden beni de yanlış anlamanızı istemem ama yorumları gene eleştirin. Siz yazın işte başınıza gelen vesaire. Fırsat buldukça arkadaşlar o yorumlara da cevap vereceğim. Kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.